Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle beraber Amazon Seller Central'da Account Info bölümünü işleyeceğiz. Neden burayı seçtim? Çünkü Amazon'daki şirketinizle alakalı ve hesabınızla alakalı temel bilgileri güncelleyeceğiniz yer burası. Bu nedenle önemli. Birçok soruyu da buradan alıyoruz. Kritik bilgileri de buradan vereceğim ben size. Öncelikle baştan başlayalım. Zaten buraya nereden geliyoruz? Sağ tarafta Settings kısmından Account Info'ya tıkladığınız zaman buraya geliyorsunuz. İlk başta Deposit Method kısmı var. Bu Deposit Method aslında Amazon'a verdiğiniz banka bilginiz. Yani Amazon'un paranızı nereye yatırmasını istiyorsanız burada Deposit Method giriyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Nedir? Buraya verdiğiniz banka bilgilerinizi mutlaka not etmeniz lazım. Çünkü olur da sonra değiştirmek isterseniz Amazon sizden buradaki banka bilgilerinizi istiyor. Ki biz bunu yaşadık. Özellikle Hyperwallet kullananlar Hyperwallet Amazon'la alakalı ilişkisini kestikten sonra banka hesap numaralarını değiştirmek istediler ama hiçbir zaman hiç not etmedikleri için hiçbir yere değiştirmekte zorluk çektiler. Bu nedenle buraya yazdığınız banka bilgilerinizi mutlaka güncelleyin. Bir de bir tane Amerika hesabı açtığınız zaman, yani dolar hesabı açtığınız zaman Amerika'da Payoneer olsun, Wise olsun fark etmez. Bunu bütün pazar yerlerinde aslında kullanabiliyorsunuz. Buradan ödeme alabilmek için. Türkiye için şu an bir ödeme yöntemi burada belirleyemiyoruz ama ilerleyen dönemlerde belki Amazon Türkiye'yi de ekler, Türkiye bankalarını ekler. Ama şu an için Amerika'da ya da herhangi bir ülkede bir banka kendisinin izin verdiği ülkelerden herhangi bir bankadan alabiliyorsunuz. Genel kullanım zaten Payoneer ve Wise yönünde. Bizim tavsiyemiz de Wise çünkü son zamanlarda en az kesintiye sahip olan banka Wise diyelim. Charge methoda gelelim. Charge method Amazon'a vermiş olduğunuz kredi kartı bilgisi. İlk hesabınızı açarken zaten bu kredi kartı bilgisini veriyorsunuz. Ancak Amazon bunu kontrol ediyor. Neden kontrol ediyor? Çünkü siz kredi kartı bilgilerinizde değişiklik yaparsanız ya da kredi kartınızın süresi biterse Amazon sizden ödeme alacağı ekipmanını kaybetmiş oluyor. Dolayısıyla bu çalışmadığı zaman Amazon size hemen bir bildirim gönderiyor. Diyor ki kredi kartında bir sıkıntı var, bunu güncelle diye. Eğer bunu güncel tutmazsanız hesabınızla alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden charge metotlar önemli. Bir altta Invoice Order Payment Settings diye bir bölüm var. Bu bölüm aslında ödemelerinizi nasıl alacağınızla alakalı bir bölüm. Normalde sipariş geldiğinde, yani order geldikten sonra sipariş tarihinden 7 gün sonra payment'lar hesabınıza düşüyor, ödemeler. Eğer bunların erken düşmesini istiyorsanız Amazon sizden, onu da seçebiliyorsunuz buraya girip. Amazon sizden %1,5 komisyon alıyor. Bu içeriye girip ayarlarınızı güncelleyebilirsiniz. Gelelim Charge Methods for Advertising'e. Şimdi normalde Amazon reklam yaptığınız zaman, burası reklamları nasıl ödeyeceğinizi anlatacağınız bölüm. Normalde Amazon'da reklam yaptığınız zaman default olarak, yani kendisi ayarlı olarak şöyle yapıyor. Eğer balansınızda bir miktar varsa balansınızdaki miktardan ödeme döneminden önce eğer advertising borcunuz varsa onu kesiyor, geri kalanını size yatırıyor. Eğer balansınızda bir miktar yoksa bunu yine balansınıza borç olarak yatırıyor ve sizden charge methods olarak bunun, yani kredi kartınızdan ödeme olarak geri alıyor.
Ama siz bunun dışında başka bir ödeme yöntemi istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey Amazon Charge Methods for Advertising kısmından kendiniz yeni bir charge method buraya eklemek. Dilerseniz bunu da buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi çoğu kişi şöyle diyecektir, içine girip göstermeyecek mi? Ama burada bir sürü düğme var gördüğünüz gibi. Her birine girip tek tek gösteremeyiz. Çünkü video çok uzun olur ve çok karmaşık olur. Ama anlattığım hususlar zaten içeriye yönelik bilgiler anlatıyorum. Zaten içine girdiğiniz zaman da o kadar karışık olmadığını göreceksiniz. Dolayısıyla rahatlıkla yapabileceksiniz. Bu nedenle içine girmeden anlatıyorum. Buna dikkat eden izleyiciler lütfen kusurumuza bakmasın. Ama problem olursa videonun altına yorumlarınızı atmayı unutmayın. Seve seve cevap veririm. Aşağıda Business Information bölümü var. Business Information bölümü aslında şirketinizle alakalı gireceğiniz yerler. İlk yer Business Address. Şimdi bu business adrese çok takılmamak lazım. Business adres şöyle. Mesela aynı e-mail ile bir alıcı hesabınız varsa, Amazon'dan bir şey aldıysanız ve kendi bulunduğunuz yerden farklı bir adrese gönderseniz bile Amazon bu adresi business adresi olarak buraya kaydediyor. Dolayısıyla business adres edit yapılabilir, yani değiştirilebilir, farklı bir yer olabilir. Birçok business adresiniz olabilir. Ama sizi ilgilendiren asıl adres yeri ise şu Official Registered adres yeri. Yani şirketinizin asıl kayıtlı olan yerin burada olması lazım. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Zaten Legal Entity'ye girerken, yani Legal Entity yeri aslında Tax Information bilgilerini girdiğiniz yer. Legal Entity'ye girdiğiniz zaman oradaki adres bilgilerinizi girdiğinizde zaten Official Registered adresiniz de o oluyor. Eğer olması gereken yer değilse bunu mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü evraklarınızda, faturalarınızda herhangi bir belge ibare edeceğinizde kendi şirketinizle alakalı Amazon sizden bu Official Registered adrese göre beyan etmenizi bekliyor aslında. O yüzden önemli. Legal Entity'de az önce bahsetmiştim. Tax Information aslında vergi bilgilerinizle alakalı bir değişiklik yapacaksınız. İşte bireyselden business'a çevirdiyseniz ya da Amerika'da bir şirket kurduysanız ve bilgilerinizi değiştirecekseniz Legal Entity'den değiştirebiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda şu Tax Information kısmından da yapabiliyorsunuz. Çünkü bu Tax Information kısmı işte Kuzey Amerika, daha doğrusu Amerika ile alakalı vergi bilgilerinizi girebilmek için ayarladığınız yer. Hemen altında Merchant Token var. Bu Merchant Token ne? Aslında sizin Seller Central ile alakalı ID'niz. Bildiğiniz gibi her satıcının bir ID'si var, bir token'ı var. Bunu nerede kullanıyorsunuz? Aslında entegrasyonlarda kullanıyorsunuz. Entegrasyon şirketleri kendi uygulamalarınızı sizin hesabınıza entegre edebilmek için Amazon'un da yönlendirmesiyle sizden Merchant Token istiyor. İşte bu istediği bilgilere ulaşabileceğiniz yer burası ki zaten kendileri arayüzde yönlendiriyorlar. Aslında çok da ihtiyacınız yok ama birisi size Merchant Token'ınızı verir misiniz diye sorduğu zaman Amazon da bunu talep edebilir. Direkt buradan alabilirsiniz. Business Insurance kısmını zaten biliyorsunuz. Business Insurance kısmı son zamanlarda Amazon bütün satıcılarından, özellikle ayda 10.000 dolarlık ciroyu geçmiş olan satıcılarından bu Business Insurance'ı istedi. Bir belge istiyor Amazon. İşte bu belgelerinizi kaydedebileceğiniz, hani almış olduğunuz belgeleri kaydedebileceğiniz yer burası. Aynı zamanda bulamadıysanız bir yer, Amazon buradan hizmet de sağlıyor. Yani bakın şunlar sizin adınıza bu hizmeti yapıyorlar diye sizi yönlendirdiği yer de burası. Buraya girip kendinize bir sigorta şirketi bulabilirsiniz. Şimdi bu Language for Feed Processing Report dedi. Bu aslında dili seçiyorsunuz. İngilizce olarak burada kayıtlı. Desteklediği dillerden buradan hani Bir tanesini seçip ona göre ilerleyebilirsiniz. Display name kısmına geleyim. Burada display name kısmı şirketinizin hangi isimle gözükmesini istiyorsanız onu seçeceğiniz yer. Bu aynı zamanda bu display name kısmını, yani bu tıkladığınız zaman buradan ulaştığınız yere Your Seller Profile kısmından da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sol tarafta edit kısmı da var. Bu edit veya Seller Profile kısmından da hangi pazar yerinde şirketinizin nasıl gözükmesini istiyorsanız isimde değişiklik yapabilirsiniz. Burada official, yani resmi isminizin gözükmesini tavsiye ederim. Tabii kısaltma falan kullanabilirsiniz ama hani buradan değişiklik yapabiliyorsunuz, şirketin ismini değiştirmek istediğiniz zaman. Şimdi Shipping and Returns Information'a gelelim. Bu Shipping and Returns Information kısmı biraz daha FBM satıcıları ilgilendiriyor aslında. Burada return address, yani ürünleriniz iade olduğu zaman nereye gelsin, hangi adrese gelsin diye adres girebiliyorsunuz. Shipping Settings kısmı FBM satıcılar için özellikle işte kaç günde gider, hangi bölgeye, kaç paraya gider, ekstra fee ne kadardır şeklinde template oluşturup, ki bunu zaten videolarımda izlemişsinizdir. FBM kargo planı, Shipping Settings diye bir video vardı. Bu ayrıntılı ayarlara girdiğiniz yer, buradan da bir kısa yol var. Yani buradan shipping settinglerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde Buy Shipping Preference de yapabiliyorsunuz. Şimdi FBM satıcılar mutlaka bunu biliyordur. Yani Amazon'un kendi anlaştığı kargo şirketleriyle ürünlerini göndermek isteyen varsa o zaman Buy Shipping Preferences'ı kullanabilirsiniz. Bu şekilde Amazon'un anlaşmış olduğu kargo ücretleriyle gönderiyorsunuz müşterilerinize ürünlerinizi. Tabi bunun için o hizmetin verilebileceği bir yer olması lazım. Türkiye'den gönderemezsiniz mesela FedEx'le. Amerika içi bir yerde destekliyor genelde. Ama bu ayarlarınızı yapabilmek için de Buy Shipping, mesela Amerika'da bir depodan ürün göndereceksiniz. Oradaki ayar adresinizi girip daha sonra Buy Shipping referanslarınızı düzeltebilirsiniz. Şu International Return Providers da aslında aynı şey. Şuradaki Business Insurance gibi. Hani bu return ile alakalı eğer gönderecek bir adresiniz yoksa, siz Amerika içinde yaşamıyorsanız, bakın burada provider'lar var. Size bu hizmeti sağlayacak insanlar var. Bunları kullanabilirsiniz dedikleri yer. Buraya girdiğiniz zaman da sizi yine bu tarz hizmetlerin olduğu hani uygulamaları bulabileceğiniz ya da şirketleri bulabileceğiniz yere yönlendiriyor. Şimdi Tax Information kısmına gelelim. Zaten demiştim, Tax Information kısmı aynı zamanda Legal Entity kısmı, buradan da ulaşabiliyorsunuz. Tax Information kısmından dolduruyorsunuz Amerika ile alakalı. Şu diğerleri de mesela Avrupa ile ilgili VAT Information, RFC ID, bu da işte Meksika için girdiğiniz ID. Buradaki vergi bilgileri yani hangi ülkeyle alakalıysa buraya işte o vergi bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu şekilde vergilendirme süreçleriniz devam ediyor. Vergi ile alakalı bölümleri de buradan dolduruyorsunuz. Sol tarafa geçelim. Zaten şu Seller Profile kısmını anlatmıştım. Display Name ile alakalı, hani sitenizin uzantısıyla alakalı yerler. Yani mağazanızın nasıl göründüğü ve işte uzantısıyla alakalı yerleri değiştirmek istiyorsanız bu Your Seller Profile kısmından düzeltebiliyorsunuz. Şimdi Going on Vacation diye bir özellik var. Hani herkes der hesabınızı tatile alın, hesabınızı tatile alın. İşte satmayacaksanız, gideceksiniz, tatile gideceksiniz, ürünlerinizi gönderemeyeceksiniz. Şimdi şuradaki karmaşayı bir Aktaralım. Buradaki tatile alma durumu sadece FBM satıcıları ilgilendiriyor. Yani ürünlerini kendi gönderen satıcılar artık gönderemeyecek durumdaysa tatile alıyorlar listelerini. Dolayısıyla listeler kapanmıyor. Ürünler sadece donduruluyor kısa bir süreliğine, yani sizin tatil süreniz boyunca. Geldiğiniz zaman vacation'dan çıkıyorsunuz. Burada sadece aktif mi inaktif mi kısmı geliyor. İşte inaktifteyken, aktifteyken, yani vacation kısmı aktifteyken onu inaktif alıyorsunuz. Böylece sizin listeleriniz aktif oluyor ve satışlarınıza devam edebiliyorsunuz. Hemen aşağıya gelelim, Manage kısmı. Şimdi bu Manage kısmından şurada görüyorsunuz zaten özellikler var. Amazon Custom, işte Customization Products kısmından bahsediyor. Kişiselleştirilmiş ürüne üye misin? Evet, Amazon.com'da üyeyim. Hesabım profesyonel mi? Evet, profesyonel. İşte şu an zaten Kuzey Amerika kısmındayız. İşte Amerika'da, işte Brezilya'da, Meksika'da ve Kanada'da şu an profesyonel hesap kullanıyorum. İşte Handmade'e kayıtlı mısın? Evet, Kanada, Meksika ve Amerika'da kayıtlı. İşte business mi? Amazon Business'a kayıtlı mısın? Evet, Amazon.com'da ve Kanada'da kayıtlıyım. İşte FBA'yı nerede kullanıyorsun? İşte şurada kullanıyorum falan diye burada özellikler var. Sponsor product'lar kullanıyor musun? Com'da ve CA'da birleştirmişim falan filan diye böyle özellikler var burada. Bunları yönetebildiğiniz yer burası aslında. Buraya girdiğiniz zaman hesabınız profesyonelse onu mesela individual'a çevirebiliyorsunuz. Ne bileyim, mesela Handmade'e üye olmuşum. Handmade'den üyeliğimi iptal edebiliyorum. İşte business'la alakalı işte iptal durumu ya da business hesabımı silebiliyorum. Ya bu tarz hizmetleri de buradan yapıyorsunuz. Bu manage bölümüne girdiğiniz zaman size vermiş olan servisleri downgrade edebiliyorsunuz ya da upgrade edebiliyorsunuz. Bununla alakalı, yani şu sayfayla ya da girişle alakalı bir alan daha var. Şu en sağda. Şurası zaten sık sorulan sorular bölümü. Buraya geçiyorum. Buradan da sormak istediğiniz şey varsa, yani sizi ilgilendiren bölüm varsa inceleyebilirsiniz. Ama aşağıda da Account Management diye bir bölüm var dikkat ederseniz. Şöyle videoyu da çekeyim bu tarafa doğru. Mesela işte bildirimlerin nasıl olmasıyla alakalı ayarlarınızı ya da giriş bilgilerinizle alakalı değişiklik yapmak istiyorsanız login settings, işte ismini değiştir, e-mailini değiştir, şifreni değiştir ya da güvenlikle alakalı ayarlarını yap. Ya da user permissions, yani kullanıcılara yetki vermek istiyorsanız yine buradan yapabiliyorsunuz. Downgrade account yapmak istiyorsanız, yani hesabınızı profesyonelden individual'a indirmek istiyorsanız buradan da yapabiliyorduk biliyorsunuz. Ama buradan da yapabilirsiniz. Downgrade account'tan da yapabilirsiniz. Ya da hesabınızı tamamen kapatmak istiyorsanız, yani silmek istiyorsanız böyle bir kaydı, direkt close account deyip de buradan da hesabınızı silebilirsiniz. Sanırım account info kısmıyla değinmediğimiz bir nokta kalmadı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınız olursa, ayrıntılı sorularınız videonun altına bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.